Merhabalar. Burçin Aldan Mimarlık Stüdyosu kurucu ortaklarından Mimar Burçin Aldan. Bugün Menderes Künar bölgesinde çam ağaçlarının altında 1000 metrekare parsel alanına sahip teslim noktasına gelmiş projemizin tanıtımı için burada sizlerle birlikte bulunuyoruz. 150 metrekarelik bir taban oturumuna ait bir evimizden bahsediyoruz. 4 oda ve bir yaşam alanıyla beraber kapalı mutfaktan oluşan projemiz. Salon ve yemek odası bölümü 40 metrekare, giriş holü ile beraber yaklaşık 20 metrekare orada bir alanımız bulunmaktadır. Mutfağımız 25 metrekareden oluşmakta, kiler bölümüyle birlikte ortada bir ada mutfak, günlük yeme içme kısmını çözebileceğimiz depolama alanlarıyla oluşturduğumuz, hatta yemek yeme salonu ile birlikte iç içe geçebilen bir noktadadır. Zemin katta bir WC ve bir misafir odası kendi banyo WC'si ile birlikte oluşmakta. Üst katımız 120 metrekareden oluşmakta. 4 adet odamız bulunmaktadır. Bir tanesi master bedroom, ebeveyn yatak odası, iki tane çocuk odası, bir çamaşır ve ütü odası bulunmakta. Bir de balkonumuz bulunmaktadır. Isıtma sistemi, burada ısı pompası kullanılmaktadır. Isı pompasındaki enerji sarfiyatını indirgeyebilmek için güneş panelleriyle birlikte sıcak su desteği verilmektedir evimizde. Evimiz kişiye özel tasarlanmış ve uygulanmıştır. Eğer siz de kendi fikirlerinizle birlikte kendinize ait bir alanların oluşturulmasını istiyorsanız bize tarafımıza ulaşabilir, birlikte bu yolculuğa çıkabiliriz. Teşekkür ederiz.